Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Geçelim analiz videomuza. Dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Yeni bölümde Seyran Pelin ile Ferit'in ilişkisini Halis Ağa'ya anlatacaktır. Servet artık bela olmaktan vazgeçse de dayısı yediği tokatın intikamını alacaktır. İfakat ile Orhan arasındaki ilişki Defne tarafından öğrenilecektir. Bir Abidin Suna ilişkisinin ise yakın zamanda başlayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, Seyran Efe ile yaptığı anlaşmadan babasının tavsiyesi üzerine vazgeçecektir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.